Doğru yolda mıyız? Evet. Aa, hmm. Ama burası cezalı odaya gidiyor. Bu kapının arkasında ne, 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 Nereden biliyorsun? Ya Ayberk, biliyorum işte eminim. Ay, hayır. Lütfen, lütfen burası olmasın. Yani şimdi bence saçma sapan bir peşinden koşup yorulmayalım değil mi? Ya eminim diyorum. Dün Saniye Ana'yı boyaların olduğu depoda gördüm. Ve hepimiz Saniye Mavi'ye yardım ettiğini biliyoruz. Değil mi? Bu iş Mavi'ye ile alakalı değilse ben de Ece değilim. Ben, ben gitmek istemiyorum. Hiç travmamı tetikleyemem şimdi. Hayır. Ben de, ben de. benim de travmam var. <laughs> Akıllılar. Zaten buranın kapısı hep kilitlidir. Yani istesek de giremeyiz ha. Bakın. <gülüyor> <gülüyor> Açık. Tayfun ta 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 kapıyı açmışlar. Ya söyledim işte gördünüz. Bunu mavi aydan başkası yapmış olamaz. G-gitmeyelim git, git, ne olur. B b beni hiçbir şey oraya götüremez. Ne yani? Bırakalım da arkamızdan iş mi çevirsinler Tayfun? Hayır. Bırakamayız. Ama sevgili kardeşimin korkmasına izin de veremem şimdi. Yoksa ben tek giderim, beni biliyorsunuz. Bir yolunu bulacağım. E niye çağırdınız şimdi buraya? Hocam, ha. şu an anlatmak istemediğimiz bir sebepten dolayı bu kapının arkasına yalnız geçemiyoruz. Allah Allah, neymiş yok? Yine lanet manetle gelmeyin ha bana. Yok hocam, bu seferki çok önemli. Ha. Mavi tavuklarla ilgili. Oh. Evet hocam. Hani bir keresinde siz bize mavi ayın oyununu bozmakla alakalı bir şeyler söylemiştiniz ya hatırlıyorsunuz değil mi? Tabi. Mezubaız mavi ayın canını sıkmaksa ben varım. İşte bu beni hocam. Yes, yaşasın. Sen... Şimdi bu izleri diyorsunuz mavi tavuklar bıraktı. Evet öyle. Sen diyorsan kesin öyledir çok bilmiş. Zaten bu karanlık yerler tam mavi tavuklara göre. Hadi bakayım takip edelim. Ya, minik bir öteye gitme. Hocam bana bir şey dokunacak. Örümcek galiba. Ben de sırtlan sandım ha. Oh. Kızım örümceğin ne işi var burada? Bak sen de miyiz? Siz korkuyor musunuz yoksa? Hı -hı. ya sizden kötü çocuk olmayacak mı ha? Siz iyilik falan mı yapıyorsunuz? Tövbeliyiz hayır. hocam. Hayır, hocam. hayır, hocam. Yok. Cık. Ee? İşte burada izler bitiyor hocam. Yani? Yani içeride de herhalde. Hani mavi tavuklar? Hani? Daha işimiz bitmedi. Bes, temizlik malzemesi ve boyanın kalın lazım. Hadi. Tamam, hadi. Tamam, hadi. Koş. Ya siz beni bunun için mi çağırdınız buraya? Yanlış hiçbir peşinden sürükledin bizi. O zaman burada mavi boyanın ne işi var? Bir açıklaması var mı? Ay bir dakika bir dakika. Şimdi hatırlıyorum. Babaannem okulun koridorlarını boyatmak istediğini söylemişti. Hatta boyacı arıyordu. Babaannem boyacı mı arıyordu? Evet ne olmuş? <laughs> Neyse ne ya. Siz benim vaktimi niye çalıyorsunuz? Ben mühim bir insanım. Hocayım hoca. Hayret bir şey. Neymiş efendim? Mavi boya var diye mavi tavuklar buradaymış. O zaman kırmızı boya olsa burada kim olacak acaba? Böyle bir mantık yok. Ben gidiyorum. Saçma Böyle bir şey olmaz. Hocam, hocam bekleyin. Hocam bizi de bekleyin hocam. De hocam gel kadar arkadaşım gel. <laughs> İnanılmayanlar Derneği'ne hoş geldin. Beni kendine bir tutmaz mısın? Ben senin gibi hayaller aleminde gezmiyorum. Bu gerçek bir kanıttı ve hala Mavi Ay'la ilgili olduğuna eminim. <laughs> Aferin İskender Harika bir plandı <laughs> Fakat bu aksiyon Beni feciye acıktırdı kardeşlerim Gidip dersten önce biraz sos gömelim mi? Gömelim <laughs> <laughs> <Üçelim. gülüyor>